Flash TV'nin sahibi Ömer Ziya Göktuğ, geçirdiği rahatsızlık sonucu hayata veda etti. Göktuğ 30 yıl önce kurduğu Flash TV'yi 2 yıl önce kapatmış ancak, 2021 yılının Ekim ayında yeni yayın politikasıyla, yeniden hayata döndürmüştü. Ölümü Flash TV'de büyük üzüntüye neden olan Göktuğ'un ailesi çalışanlara yönelik bir açıklama yayınladı. Açıklama şöyle. Çok kıymetli büyüğümüz, yönetim kurulu başkanımız, yolumuzun en aydınlık ışığı, hepimizin babası Ömer Ziya Göktuğ'un, aramızdan ayrıldığı haberini vermenin derin üzüntüsü içindeyiz. Her birinizin kalbinde, sevgi ve şükranla yer aldığını ve sizlerden son ricasının işlerinizi onu aratmadan, en iyi şekilde yapmanız olduğunu yinelemek isteriz. Kendisine Yüce Allah'tan rahmet, tüm ailemize sabır ve başsağlığı dileriz. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Eser Göktuğ Okan, Can Özkan Okan, Özge Göktuğ Güleç, Asutay Güleç, Zehra Göktuğ. Terör örgütü lideri Öcalan'ın, 2019'daki İstanbul seçimleri öncesi, HDP'ye, yerel seçimlerde tarafsız kalın çağrısında bulunduğu mektubu, kamuoyuna açıklayan Profesör Doktor Ali Kemal Özcan, AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın, Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek sözlerini yorumladı. Özcan, tutuklu bulunan Demirtaş için, çıktığında canını kurtarırsa eğer, siyaseten iş yapmayı bırakın sadece Abdullah Öcalan canını kurtarabilir dedi. Ziraat Bankası, Demirören Holding tarafından kendisine borç karşılığı verilen, imara açık arazinin İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından, spor alanı yapılması nedeniyle dava açtı. AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın, dün gece Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile düzenlediği basın toplantısında, İsrail ile Türkiye arasında diplomatik sürecin başladığını, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un, Türkiye'ye gelebileceğini açıklaması, İsrail'de gündeme oturdu. Ülkenin çok okunan gazetelerinden Yediot Ahronot'a konuşan, ismini açıklamayan bir kaynak, bu konuyla ilgili olarak henüz nihai bir karar verilmedi dedi. Grup toplantısında konuşan İYİ Parti lideri Akşener, AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın, şu anda Edirne'deki en büyük hesabı, İmralı'dakine verecek sözlerine tepki gösterdi. Erdoğan'a, bu ülkenin Cumhurbaşkanı, böyle abuk sabuk konuşamaz, kendine gel sözleri ile seslenen Akşener, seni şimdiden uyarıyorum, eğer arzu ettiğin hesabı kesmesi için, İmralı'dakini, İmralı'dan çıkarmanın peşindeysen, orada duracaksın, sakın ha yapma ifadelerini kaydetti. Geçtiğimiz yıl sağlık sorunları nedeniyle, belediye başkanlığı görevinden istifa eden, Nevşehir eski belediye başkanı, Rasim Arı sosyal medya hesabından yaptığı basın açıklaması ile, halen üyesi bulunduğu AK Parti'den de istifa ettiğini duyurdu.
HDP eş genel başkanları, Pervin Buldan ve Mithat Sancar'ın başkanlığında, 3. Yol İttifakı için, mecliste grubu olmayan bazı siyasi parti ve örgütlerin temsilcileri Ankara'da bir araya geldi. Erdoğan'ın, Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek açıklamasına, en net tepkiyi, sen önce kendi vereceğin hesabı düşün diyerek Edirne'deki verdi. Demirtaş, bu iki yönü riskli durumda bile, çok akıllıca bir hamle ile hem dikkatleri Erdoğan'ın üzerine, vermesi gereken hesaba, hesaplara çekti, hem de kendisinin kime hesap vereceğinin altını çizdi. Yargı mercileri ve halk, defans yapmadı, haksız bir şekilde 5 yıldır tutuklu olduğu cezaevinden hesap sordu. Türkiye'de, yabancı yatırımcılara vatandaşlık hakkı tanındığı gibi, yurt dışında da benzer uygulamalar yapılıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yatırım şartının, 750 bin dirheme karşılık gelen, yaklaşık 205 bin dolara indirilmesi, Türk yatırımcıları Dubai'ye yatırım turuna çıkarıyor. Marmara Denizi'nde etkili olan lodos, balık fiyatlarını vurdu. 60 liradan satılan sarıkanat 80, 40 liradan satılan hamsi 60, 30, 40 liradan satılan istavrit 50, 60, 70 liradan satılan çinekop ise 80 liraya yükseldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında, Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi ile Türk lirası para birimleri için ikili para takası anlaşması imzalandı. Swap anlaşmasının nominal büyüklüğünün karşılıklı olarak 18 milyar dirhem ve 64 milyar Türk lirası olduğu açıklandı. Dolar ve euro kuru, dövize endeksli Türk lirası mevduat sistemine rağmen yükselişini sürdürüyor. Birçok sektörü yakından ilgilendiren son dakika döviz kurları verileri vatandaşlar tarafından merak konusu oldu. 2022 yılının ilk Merkez Bankası toplantısına sayılı günler kala, gözler alınacak karara çevrilirken, dolar 19 Ocak 2022 Çarşamba gününe 13.5883 Türk Lirasından başladı. Anlık döviz kuruna göre, 1 euro ise 15.4308 Türk Lirasına denk geliyor. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketine ait petrol boru hattında patlama meydana geldi. Patlamayla ilgili bir analiz haber yayınlayan Bloomberg, patlama Türkiye'deki petrol fiyatları üzerinde baskı yaratabilir yorumunda bulundu. Patlama sonrasında Brent petrol, sabah saatlerinde %1.2 yükselişle, varil başına 88.55 dolara çıktı. Kamu işçilerine ödenecek tediye tarihleri, resmi gazetede yayımlandı. Buna göre, kamu işçileri ilk ödemeyi 28 Ocak'ta, ikinci ödemeyi de 29 Nisan'da alacak.
Elektrikte kademeli faturalı sistem nedeniyle, yüksek elektrik faturaları ödeyen bakkallar ve tekel bayileri, dükkanlarındaki buzdolaplarını firmalara iade etmeye başladı. Tekel Bayileri Platformu Başkanı Özgür Aybaş, Türkiye genelinde bakkallar ve bayiler olarak dondurma satmama kararı aldıklarını açıkladı. Almanya Şansölyesi Olaf Scholz, Rusya'nın Ukrayna sınırlarına askeri yığılması sırasında artan iç ve dış baskıya yanıt vererek, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması durumunda, Kuzey Akım 2 boru hattını durdurmayı görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. Rusya'nın, Moskova ve Batı ülkeleri arasında diplomatik görüşmeler başlamadan önce, Kiev'deki büyükelçiliğini boşaltmaya başladığı belirtildi. Yunanistan'ın Selanik kentindeki gizemli sesin kaynağı bulundu. Selanik Su Temini Kurumu Başkanı Ecis Papadopoulos, sesin Meteora semtinden geçen su kaynağının rutin bir ayarından geldiğini duyurdu. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace, Rus işgaline karşı Ukrayna'ya daha fazla savunma silahı ve askeri eğitim vereceklerini söylemesinin ardından, Ukrayna'ya tank ve askeri yardımlarını gönderdi. Gönderilen ekipmanların, bugün Ukrayna tarafından teslim alındığı bildirildi. Gaziantep Valisi Davut Gül, Tarsus-Adana-Gaziantep karayolunda yoğun kar nedeniyle ulaşım sağlanamadığını, ancak mahsur kalanlardan 2900'e yakınının kurtarıldığını açıkladı. Vali Gül, bir bu kadar kişinin de yolda kaldığını düşünüyoruz, tahmini bir rakam, 3-4 saat içinde yol açıldığında ulaşım normale dönmüş olacak dedi. Fransa milli takımının eski teknik direktörü Raymond Domenech, Burak Yılmaz hakkında 14 kez ofsayta düştü, bu alanda bir dünya rekoru kırdı dedi. Konyaspor Adana Demirspor maçının 6. dakikasında taraftarlar, hayatını kaybeden Konyaspor'un milli futbolcusu Ahmet Çalık anısına sahaya karanfil attı. Bazı futbolcuların ise gözyaşlarını tutamadığı görüldü. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.